Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi birlikte Sasa Polyester ile devam ettiğimizde elli altı liralık mevcut bir fiyatlama şirketimiz içerisinde yirmi altı Haziran Pazartesi günü saatler on iki iken başladık yeni işlem gününe. Fiyatlar yukarı sürüyor ama tabi Borsa İstanbul tarafında yükselişler var. Hani Borsa İstanbul tarafında son üç günden beri Perşembe günü faiz kararı ile birlikte gelen hareketlerle birlikte Sasa'da tabii ki de bir hareketlilik yaptığını söyleyebiliriz. Endekse paralel ilerliyor yani çok olağan dışı endeksin dışında ayrışma yok. Endeksle birlikte gidiyor. Tabii bugün mesela endeks yüzde iki buçuk arttı ama Sasa Polyester yüzde bir mesela hala. Yani hala böyle bir yüzde iki, yüzde üç yapabilmiş elli yedi elli sekizi yoklayan bir Sasa yok. Ama şu açıdan iyiyiz. elli beşte fiyatların üstü kalıyoruz. Bu bizim için önemli. on günlük, yirmi günlük ortamının üstüne atmaya başlıyoruz farkındaysanız. Bu bizim için güzel. Bu bizim için önemli. E, yavaş yavaş buradaki o sürekli on günlük, yirmi günlük ortamın altında kalan hep aşağı yönlü bir eğilim isteyen, hep desteklere doğru çözülen bir Sasa Polyester yok farkındaysanız şu anda. Biraz daha değişiyor. Dediğim gibi geçen hafta anlattım. Para girişi başladı. Para çıkışlarından durdu. Satışlarda H S B C ve Bank of America'nın o ciddi çıkışları son buldu diye birlikte ifade etmiştik. Yani burada görüşümüzü hala koruyoruz. O eskisi gibi o negatif görüntü bitti zaten. Daha geçen hafta itibariyle biliyorsunuz ki. Şimdi yavaş yavaş dönüyor. Perşembeden çarşamba, perşembe günü itibariyle para girişine dönmüştü. Bak cuma da para girişini kapattı. Bugün de para girişini sürdürüyoruz. Bu bizim için iyi. Geçen hafta en çok para girişi olan şirketlerden bir tanesi oldu. Bu da güzeldi. O eskisi gibi para çıkışları durumunu kapattı. Bu da bizim için önemliydi. Bundan sonraki süreçte elli beşi izleyeceğiz. elli beşte fiyatların üstü kapatırsak eğer, kapattıkça eğer biz gidip de aşağıda işte yok elli iki iki yüz, yok elli bir üç yüz, yok elli kırk yedi bunları anlatmayacağız. elli beşin üstü fiyatladığı müddetçe yeter ki bakın elli beşin yeter ki üstü fiyatlasın. Üstü fiyatladığı müddetçe hep yukarı yönlü bir eğilim anlatma olasılığımızda olduğumuzu Toparlanmanın devam etme potansiyelinin var olduğunu, hep yukarı yönlü bir eğilim anlatma durumumuzun var olduğunu aktarmaya devam edeceğiz sizlerle birlikte. Yine elli yedi elli sekizlerle uğraşacağız. elli yedi elli sekizi kırarsak rahatlarız. Toparlanma devam eder diye düşüneceğiz ve birlikte yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını bekleyeceğiz altmış bir üç yüze doğru. Yani konuşuruz. Yeter ki elli beşin altına inmesin de elli yedi elli sekiz. Kırdık mı da rahatlar diye düşünüyoruz. O yüzden bu şekilde bu tekniği takip edeceğiz. Yeter ki elli beşin altına inmesin diyeceğiz. Bakalım bir değişim sinyalleri alıyoruz. Umarız ki bu değişimi bayramdan sonraki süreçte de devam ettirir Sasa Polyester. Şimdi geldik Hektaş tarafına. otuz lira otuz kuruşluk mevcut bir fiyatlama ile şirketimiz tarafından incelediğimizde yukarı yönlü hareketler yine sürüyor. Herhangi bir zayıf bir performansımız şu anlık yok. Hala yirmi sekiz sekiz yüz yirmi dokuzdan üstündeyiz ve otuz bir üç yüzde bulunan düşen trend direncini kırmakla mücadeleye devam ediyoruz. Biz diyoruz ki şuradaki düşeni kırsın otuz bir üç yüz ve her zaman yirmi sekiz sekiz yüz yirmi dokuzdaki trendlerin altına sarkmasını istiyoruz. Bunlar bizim odak noktamız. Burası olmaya devam ediyor birlikte önümüzdeki dönemde Hektaş'ta. Bunlar olduğu müddetçe herhangi bir sıkıntı beklemiyoruz. Bozulma da beklemiyoruz. Ön ucunun hala açık olduğunu düşünmekteyiz. Yani teknik manada orta ve uzun vadeli anlamda. otuz bir üç yüz var. otuz iki beş yüz var. otuz dört yedi yüz var. Orayı kırarsak otuz sekiz var. Var. Yani gitmek istese potansiyeli var şirketin. Yani yok diyemeyiz. yirmi beş dokuz yüz yirmi altı uzun vadeli. yirmi sekiz sekiz yüz yirmi dokuz orta vadeli desteklerin hepsinin üstünde. Yani yapmak isterse yeter ki yapmak istesin. Yaptırmak isteyene müsait bir teknik var yani anlayacağınız. Bu haftada birlikte yine bugün, yarın ve bayramdan sonraki sürede hep otuz birlere odaklanmaya devam. otuz bir önemli bir rakam. Bu otuz bir otuz bir üç yüz fiyatlamasını kırmamız gerekecek ki düşen bant kırılsın, toparlanmanın önü açılabilsin ve toparlanmayla birlikte baskı bitip tekrar eski momentumunu kazansın bir kez daha Hektaş diye ifade edeceğiz. Bu yüzden otuz bir otuz bir üç yüz fiyatına odaklıyız. Eğer bunu kırmaya başarırsak hareketlerin yukarı devam edebileceğini, çok daha iyi fiyatlar görme olasılığımızın arttığını söyleyeceğiz. Bugün baktığımızda biraz para çıkışı var. Bilginiz olsun. Öyle çok mükemmel bir güne başlangıç yapmadık. Alımlar dağınık, satışlar dağınık. Para çıkışı çok ufak bir miktarda olsa var sonuçta. Yani çok ciddi bir olağan dışı güzel diyebileceğimiz bir derinlikle A K D ile başlamadık güne. Dediğim gibi kurtarıyor ama dalgalanma sürecek gibi duruyor. otuz bir otuz bir üç yüzü kırana kadar biraz daha böyle dalgalanma sürecektir diye ifade edebiliriz. Gübre fabrikalarına baktığımızda ise şirketimizin şu anda an itibariyle iki yüz yetmiş lira fiyatında olduğunu görüyorsunuz ve iki yüz yetmiş lira fiyatında bulunan gübre fabrikaları şirketi teknik manada iyi gidiyor bana sorarsanız. Yani iki yüz tabii mükemmel mi değil. Mükemmellik ayrı bir kavram. Yani öyle rekorlar bekleyecek bir görüntümüz tabii ki yok. Eski fiyatlar bile bekleyemiyoruz şu anda. Ama güzel yani şirket uzun vadeli demiştim sizlere. iki yüz yedi iki yüz on ikiyi izliyoruz. Orta vadede iki yüz otuz yedi iki yüz kırk yediyi izliyoruz diye anlatmıştım. Kısa vadeli anlamda ilk önce düşen kırılmasını bekliyorduk. Ne yaptık? Geçen hafta iki yüz otuz yedi iki yüz kırk yedi düzeltmesini bitirdik. Bu bizim için güzeldi. Hatta geçen hafta da biliyorsunuz ki şirketimiz e, gitti. Hedef değeri de ulaştı. Geçen hafta e, Perşembe Cuma günü düşen banttaki hedefimize ulaştı. Bak şimdi kırıyor. Bak bu güzel bir haber. Burada ne yapıyor şirket? Bakın iki yüz otuz yedi iki yüz kırk yedi düzeltmesini bitirdi. Görüyor musunuz? elli günlüğe vurdu geçen hafta çarşamba günü. Şimdi ne yaptı? Bak bir, iki, üç, dört defa vurdu düşen banda vurdu ve kırdı bugün itibariyle. Bu da güzel.
iki yüz altmış yedinin üstü kapatsın istiyoruz. Bu da bizim için güzel. Bak bugün test etti iki yüz altmış yediyi. Orada yokladı bir kere. Yoklayıp döndük hemen. Güzel. iki yüz altmış yedinin altına şimdi kalmasını istiyoruz ki toparlama devam etsin. Burası bizim için arada bir bölge. Ama bunu ekstra anlatıyorum. Yoksa şirket iki yüz otuz yedinin altında kalmadıkça, bu bölgenin üstü kapattıkça orta vadeli anlamda tahtanın önü iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz seksen ilk, daha sonra iki yüz seksen beşe kadar açık tabii ki, bu net. Ama ben bunu ekstra yazıyorum iki yüz altmış yedi. Bunun üstü kapatıyor olması daha da yukarı yönlü bir eğilime devam edeceği anlamına gelecektir diye ben düşünmekteyim. Ama genel itibariyle beklentimiz iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz seksen gibi bantlar tabii ki olacak. iki yüz seksenli fiyatlar olacak. Bu yüzden iki yüz altmış yedi arada izliyoruz. Onun da üstüne çıkıyoruz şu anda. Güzel. iki yüz altmış yedinin üstü fiyatladıkça da düşen kırılıyor. Hareketli ortamın üzerinde orta vadeli düzeltmesini bitirdi. Tekrar yukarı yönlü bir eğilimin önünü açmaya başladı bakalım. Konumuz iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz seksen en az. Daha sonra iki yüz seksen beş olacak. Bunları kırarsak rahatlayacak ve üç yüzlü fiyatla doğru eğilimin önünü açacak görüşündeyiz. Bakalım, bekliyoruz. Bir kez daha yapamadıklarını geçen on beş gün evvel tekrar yapabilecek mi? Bayramdan sonraki süreçte izliyor olacağız. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz.
Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.